Aşağıda bazı tarihi yapılar ve metre cinsinden yüksekliklerinin onun tam sayı kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali verilmiştir. Pisa Kulesi İzmir Saat Kulesi'nden uzun, Galata Kulesi'nden kısadır. Buna göre Pisa Kulesi'nin metre cinsinden yüksekliğinin onun tam sayı kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali hangisi olabilir? Şimdi hepsinin normal ondalık gösterimini yazalım arkadaşlar. İzmir Saat Kulesi'ni iki beş virgül bir yani yirmi beş virgül bir metre olarak yazdık. Galata Kulesi'ni de altmış iki virgül elli dokuz olarak yazdık. O zaman Pisa Kulesi'nin arkadaşlar yirmi beş virgül bir ile altmış iki virgül elli dokuz arasında olması lazım. A şıkkına bakıyoruz. Bu beş virgül altmış yedi. Bu aradaki bir değer değildir. A'yı eledik. B şıkkı seksen dört virgül on üç, altmış ikiden büyük olamaz. C şıkkı elli beş virgül seksen altı bu aradadır. Olabilir. D şıkkı yirmi üç virgül sıfır iki İzmir Saat Kulesi'nden küçük olduğu için olamaz. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkıdır.